Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere şirinlik muskası dediğimiz bir muskamız var. Bunun uygulamasını göstereceğim. Bu hazırladığımız kağıda nokta koyduğumuz yere adını, doğum tarihini ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınızda 20 gün boyunca taşıyın. Hayatınızda güzel şeyler olduğunu göreceksinizdir. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Ekran görüntüsü almanız yeterli. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, cezaevindeki bir yakınınızın çabuk çıkmasını istiyorsanız onun için yapılacak olan bir işlemdir. Buraya şahsın adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Bu kağıdı evinizin etrafında bir toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin güzel olacağını göreceksiniz. Öncelikle bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve sonra dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.